Heretizmata Seolus Apoto Kanali Yelkenli ve Motorlu Çift. Yelkenli ve Motorlu Çift kanalından herkese selamlar. Bu bölümde Kos'un Kardamena kasabasından ayrılıp Nisyros adasına doğru seyre koyuluyoruz. Rota üstünde Agia Antonius ve Gialos adalarına demir atıp dinleniyoruz. Nihayetinde Nisyros adasına ulaşıyoruz ve Pali Limanı'na demirliyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yahara!
Evet, günaydınlar. Şu an güneş doğuyor. Artık Nisiros'a ayrılma zamanı. Tut Edoş'um.
Bay bay Kardamena. Yeşil Kos'tan ayrılıyoruz. Şimdi sırada Nisyros var. Yani İncirli Adası. Poseidon savaşçı olan dev Polybetes'e kızmış. Kos'tan bir parçayı koparmış. Kocaman bir taşı. Polybetes'in beynine bir fırlatmış. Suların altına gömmüş onu. Dev Polybetes hala Nisiros'un altında, o taşın altında yatıyor. Zaman zaman öfkesinden ağzından dumanlar, alevler fışkırıyor. Yani İncirli Adası'nın, Nisyros Adası'nın yanardağı oluyor kendisi.
Evet, Kardamena'dan ayrılıyoruz. İnşallah güzel bir seyirle. Yelken hemen doldu. Hava esiyor. Tilos, bizim Bozburun, Nisiros, Kamari plajı, Kefal Kefalos. Bura Kardamena zaten. Seyrimiz devam ediyor. Arkadan geldiği için gayet keyifli bir seyir. Önden gelse bayağı sıkıntılı olurdu bu.
Mert, Nisiros adası aslında bir yanardağ.
Hı.
Yani tepesi de aslında sivriymiş.
Ee?
Ne zaman patlamış biliyor musun?
Hayır.
on dördüncü yüzyılda bu Nisiros adasının tepesi aslında şöyle yüksekken bin dört yüz metrelerde falan bir yükseklik varken on dördüncü yüzyılda bir patlıyor. Kocaman bir krater oluşuyor. Şimdi zaten giderseniz oraya turlar yapılıyor. Kalın ayakkabınızı giyiyorsunuz. Çünkü sıcak yani yerler, bastığınız yerler. Böyle derin bir kaldera, yani krater var böyle kocaman. Ortası çukur. Zaten burnunuza sülfür kokusu geliyor. Biz daha önce gitmiştik, gezmiştik. Bu adaya gelenlerin en büyük yaptığı şey onu gezmek. Mert, peki en son ne zaman patlayacak gibi olmuş biliyor musun?
Gitmişler miydi?
bin sekiz yüz yetmiş üç yılında püskürmüş. Ama lav değil. Duman, kül, gaz püskürmüş. Her an patlayabilir. Polibetes her an ayağa kalkabilir. Şimdilik her şey sakin gözüküyor. Ha Tilos'tan gelmişsin, ha Kos'tan değil mi Nisiros'a? Hiç farkı yok.
Ha, şey açısından.
<laughs> Aynı değil mi?
Ya şimdi
Yolculuğumuz. Geçen yolculuğumuzla aynı ya.
nazar değmesin de şöyle.
Maşallah diyelim şimdi. O zaman böyle geliyorduk. Yani böyle dalgayı kafadan alıyorduk. Hem o zaman çok da rüzgar vardı. Şimdi dalga arkada. O yüzden de normal gidiyoruz gibi. İnşallah tabii değişmez. Kos'a da böyle yumuşak yumuşak gidiyoruz, ne güzel diyorduk. Son bir mil kala mahvolmuştuk. <laughs> Bakın şurası da üstü beyaz olan ada Gialos adası, yani Yali. Bu Nisiros adası oradan geçimini sağlıyor. Ee, bu adadan ponza taşı çıkarılıyor. Sünger taşı denilen. Bir de inci taşı çıkarıyorlar. Onu satıyorlar dünyaya.
Evet, e, Yali'ye geldik sayılır. Bir buçuk mil civarı kaldı. Hemen arkası Nisiros zaten. Şurada bir topaç ada var. <laughs> Arkası Tilos. Şöyle Kos'un devamı Kefalos tarafı. Evet, e, adanın doğusunda bir plaj var. Güzel geniş bir plaj. Bakalım şimdi artık döneceğiz yavaştan. Sıcaklığı on dokuz derece. Demin bir bayağı bir düştü. Bir anda on altılara düştü. Ya bunun kafa gitti ya orada acayip soğuk bir akıntı var.
Burası Mandraki, yani Mendirek. Orası da Pali.
Tam bir taş ocağı.
Aya Antonios Adası. Ocaklar, ocaklar. Bakın bu Aya Antonios. Arkasında boylu boyunca olan da Yali. Buraya hep Kardamena'dan, Nisiros'tan vesaire turlar geliyor günübirlik. Yüzdürmeye falan göstermeye getiriyorlar. Çok korkunç kayalar var ya. Bayağı su üstünde yani. Şuracıkta kaya var. Böyle yayık olunca bence rüzgarı çok fena alıyor oradan. Ayrıca nesi turistik hiç anlamadım. Taş ocağına bakmanın neresi zevkli?
Kaç para verseler denize girersin?
Burada mı?
Ha.
on bin lira verseler girerim. Mısır'da biz şeye gittik. Böyle adalar turuna gitmiştik. Mercan Adaları turu. Bunlar şimdi yazın tabii o sıcağın bağrında saat dokuzda başlatıyorlar. Kışın da dokuzda başlatıyorlar turu. <laughs> Abim güneş biraz ısıtsaydı yani. <laughs> Hep dokuzda olmaz. Yalnız bir tane sinek var Mert. O sivrisinek yani yarım reydi boşalttım yani ölmüyor hayvan ya, ölmüyor.
Mutant, mutant. I'm the tutor of your new English class. Who I am? I am the son of Levent. Name is Mert. You can't understand each other. It's impossible to understand because he always talk about new English. Now I will teach you new English. Yeah.
Rek reklamlar.
Ta-da-ta-da. Now I'm starting beep type one of if clause. Now, new if clause is different from the old one. <laughs> There is no type one, type two, type three.
Benim derslerime de girsene.
Only one type. <laughs> It's really enough, believe me.
Type ol.
<laughs> Type all. For example, old English, you have to tell tenses in if clause. But now, you don't have to use it. Only you can tell what you want. For example, if I swim, I cold. This is type zero, I think, in Old English. But now, it can be changed. Look that. If you swim, you can cold. If you swim, you cold. Doesn't matter.
You can get get'le şey ne oldu? You are called.
We don't need any get or cold or something. Swim, cold. Swim, cold. It is easy. For example, yesterday, uh, the situation uh, happened. Yesterday, you swim cold. Look, everybody understand.
Just put yesterday.
Yes, just put yesterday.
Pali'ye oldukça yaklaştık. Merkez Mandraki bakın en sağda. Şurada kocaman kırmızı tepeli çatılı binalar var. Bunlar zamanında su kürü, yani su tedavisi yapan bir enstitüymüş. İncirli Adası yemyeşil. Gerçekten de bir sürü incir ağaçları vardı, onu hatırlıyorum. Her şey yetişiyormuş bu adada. Demek ki bu volkanın toprağı belki de şey yani. İçerisi dolu gibi Mert Kaptan.
Evet.
Hadi bakalım, inşallah minnağa göre bir yer vardır.
Bulacağız ama inşallah.
Zaten şamandıraları görüyorsunuz. Onlar yol gösteriyor. Bu taraftan gideceğiz. Kayalıklar var. Bu limanın bir güzelliği de yanında hemen denize girilebiliyor. Güzel bir sahili var. Bakalım hayırlısı. Dip gözüküyor Mert. Büyük tekneler, guletler zaten Mandraki'ye gider. Buraya gelmezler. O yüzden. Evet, şimdi hadi bakalım. Yer bulabilecek miyiz? Şu katamaranla yelkenler arası da boş gibi. Boş olan yer değil mi? Tamam. Salonikios tavernanın önü. Şu sağ taraflarda var ama bilmiyorum. Evet, sığ ve kum. Çok güzel bir dip.
Sence başı kurtardı mı?
Yönlendiriyor. Hayır, kurtarmadı daha. Onların zincirin üstündeyiz. Şimdi kurtarmış olabilir.
Yani bayağı. İnşallah yetişir. Yakın oldu canım, bak çekiyor. Gördüm yani bundan çapası böyle parlıyor. İşte bizimki de şöyle falan düştü.
Hemen dibine mi geldi?
Yani çok hemen de değil de beş metre falan.
beş metre bu tarafında.
dört metre falan. Hayır ya. Arkasında.
Ne kadar sence bu tarafında?
Ee, iki metre falan. İki buçuk falan.
Günaydın, merhaba. Değil mi? O yüzüyor ya. Yüzen halat ha.
Bitti mi? Bitti Mert.
Halat mı bitti?
Evet, yeniden atacak.
<laughs> Halat bitti galiba, bakayım da.
Yetişmedi.
Evet, şu an bağlandık. Serkan Bey sağ olsun yardım etti. Büyük koca doforla gelmişler. Nasıl yanaştık? Gayet rahattı değil mi Edoş?
Güzeldi.
Şimdi kalan işleri halledeceğiz.
Astradeni.
Ve Taverna Salonikios'un tam karşısındayız. Şu dibin pırıl pırıllığına bakın. Bir de Kardomena'ya bakın.
Kıçlar böyle kalacak.
Evet.
Eğer şey olursa motor çalıştırıp sadece şey vereceksin.
Tamam.
Hani gaz değil de anladın mı? İleri vereceğim ama olmaz yani, bu bir şey olacağı yok yani.
Yok. Limanımızda iki gece yirmi dört euroymuş. Üç gece de kalırsan yirmi dört euroymuş. Biz de zaten iki ya da üç diye öngörüyoruz. Çünkü bir an önce Tilos'a da gidip arkasından Halki'ye gitmek istiyorum. Otobüs var mı yok mu bilmiyorum. Soracağız artık Mandraki'ye. Port Polis de Mandraki'deymiş. Bunlar şu ana kadar öğrendiğimiz bilgiler.
Evet, şimdi Doris yeni yerine geldi. Bu lagun da yeni geldi. Biraz şey zincir atmıştım. Çok uzun. Onu bayağı bir çektik. Dalıp da çapayı taşıdım. Sonra elimizle asılıp çektik. Küçük teknenin avantajı. Halat olduğu için yirmi metreden sonrası şey yapıyor. Çok suyun üstünde kalıyor. Bir de burası sığ. Eda cüzdanı al da fırın mırın görürsek poğaça falan bir şeyler alalım. Şurada vardı sanki. Aha. Cüzdanı da al da. Liman görevlisi çocuk bu. Ee, toplam yirmi dört euro aldı üç günü bizden. Artık bedava kaldığımız yerlere sayacağız. What's your name?
Uh, Andreas.
Andreas, where are you from?
Uh, I'm uh, I'm a local. I'm from here.
Ha, local, from here.
Yes, yes.
Oh, super. Nice to meet you.
Uh, uh, do you have a YouTube channel or something? Or it's uh...
Yes, we have YouTube channel.
oh, that, that's nice.
Yes.
Uh, what's the name of it?
Uh, name is uh, Sailing and Motorcycling Couple. And uh, you can uh, Doris name.
Doris.
Doris, yes. Right, Doris.
Oh, nice. So, so now I'm gonna be famous.
Yes, you will gonna be famous. If you take less money from us, gonna be more famous.
Oh, so
<laughs>
yeah, I'll think about it. Well, now you already uh, paid me, so I don't know. We can arrange it maybe.
No problem, no problem. <laughs> İnşallah.
Yes,
Aha.
Okay.
but I don't know. Maybe too much uh,
Aftos, İğne, Apostin, Nisiro.
uh, close, very close.
<laughs>
Merhaba.
You make movie?
Yes.
Thai yoga masaj. Of, hemen yapmak istiyorum.
Şurada bir kafe bar vardı, doğru hatırladık.
Evet.
Bir yerde de şey fırın vardı ya Eda, çok güzel.
Taraf mıydı? Şurada şurada. Şurada çok güzel fırın var.
He. Nefis fırın vardı. Bakıyorum da pek bir yazlık moda geçmişsin.
Hemen. İncirler olana kadar. Gene bet sesimle. <laughs> Hiç çekinmeden.
Çocuğa az para al daha ünlü ol dediğimde <laughs> düşündüm ama diyor. <laughs>
Bu ev yenilenmiş. Bu ev daha eskiydi.
Ha evet, kötü durumdaydı. Şu çam ağaçları güzel oluyor hemen limanın yanı. Bak şu beyaz ev çok güzel.
Leontos.
Arkadakinin bahçesine bak. Nefis gözüküyor. Henüz dolmadı ama dolacak.
Şuraya ağaçların altına çekip.
Şura var, şura var.
Evet, burası güzel şimdi.
Şurası güzel.
Evet.
Karşıda Kardamena. Bir tane katamaran çıkıyor, bir katamaran giriyor. Biri çıkıyor, biri giriyor. Hani fırın nerede yahu?
Ya şu ileride şu binalar yok mu?
Ha öyle mi?
Şurada. Bak araba var orada.
Tamam, ben cüzdanı versen bana, ben gideyim bir şeyler alayım bize. Sen şey yap, takıl burada.
Ha, burada mı yiyelim?
E tabi. Çok güzel kumsal. Gerçekten nefis. Bakın Kardemena'nın beyaz şeyleri gözüküyor. on mil falan mesafede. Şu da Giyali. Durum bu. Bu İncirli Adası güzel. Nefis bir yer. Eda da denize giriyor. Evet, Eda Bakery'yi doğru hatırlamış. Bakın şöyle. Burası çok önemli. Direkt liman şu mendirek. Burada bak şöyle bir değişik bir şey var, onu göstereceğim. Şurada kırmızı sarı işte sarı şamandıralar var ya. Yani bir beş metrelik falan bir şey var. İki tekne denk gelirse anca geçer. beş metre falan genişliği girişin. Çünkü burada bir yıkıntı varmış. Eski antik şeyin. E, ya da işte eski limanın yıkıntısı. Eda da şurada denizde yüzüyor. O nedenle e, sert havada girişi biraz zor oluyor. Ve dalga da böyle böyle atıyor. Fırından bir şeyler aldık. <laughs> Güzel pizzalar şeyleri var. Kendileri yapıyorlar. Bakalım ne kadar tutacak. Kolayla şey de var. on bir elli tuttu. Evet, gördüğünüz gibi Eda keyif yapıyor. Herkese tavsiye ederim, bir feribota bakar. Ee, ama iç hatta bizden gelmiyor buraya. Herhangi bir adaya geçip buradan Nisiros'a gelebilirsiniz. Yani nefis yani. Dört dörtlük bir yer. Hem eski Yunan havası tadında şey adası. Ee, hem lokal hem çok güzel yiyecek içecekler var. Manzara var, volkan var, plajlar var. Süper bir yer. Bak şey temizlik yapıyor çocuk. Plaj görevlisi. Bu senelerde son e, birkaç senedir biz gelmiyoruz tabii, üç sene pandemiden dolayı anormal gelişmiş. Adamlar çok bakıyor yani. Böyle değil de bakımsızdı. Adalar feci ilerlemişler yani.
Güzel mi deniz? Altındakini nereden buldun? Nereden buldun onu? <laughs> Şuranın herhalde şezlong şemsiyeleri. Burada da yiyip içip bunları kullanabiliyorsunuz. Demin girdim ya denize. Deniz daha iyi değil mi?
Burası daha iyi. Bin katı. Hem ılık. Daha ılık oradan.
Şu ne? Yosun mu? Taş mı? Ne bunlar?
Yosun değil ya şey. Ee, kum kum.
Kum mu?
Siyah kum. Ha?
Ha.
Lavlardan oluyor ya yanardağ kumu. Ondan.
Oh vallahi güzelmiş bura.
Önden arkaya, soldan sağa, <laughs> yukarıdan aşağı. Donat. Donat. <laughs> Bak donatım. <laughs> Donattan anladım.
Bir uçsun da görsen o donatı.
Evet. Ama burası Allah'tan Kardamena değil.
Burada üç günümüz var. Güzel üç gün dilerim sana.
Ve Kardamena böyle değil. Hem soğuk hem rüzgarlı, gerek yok. Hem bak ne güzel ağaçlar var. Altında oturacağız. Oley.
Saf. Giren çıkan limandan.
Seninki meşhur. Evet.
Burada Mandraki var ileride biliyorsunuz. dört kilometre falan mesafede kaç mil oluyor? İşte iki küsür mil.
Doris'in yarım direği gene zor gözüküyor.
Ondan sonra <laughs> aynen.
Çok
Ee, bu bizim teknelere uygun olan burası. Büyük teknelerse Mandraki'ye girmesi gerekiyor. Ama orada şey böyle güzel plaj galiba yok.
yok, orası kalabalık.
Orası kayalık ve şey, bura güzel.
Orası tam köşe böyle burun. Çok çılgın deli gibi bir yer orası.
Aha, bir de şey deli gibi değil mi su?
Tabii deli gibi.
Burası daha sıcak. Farklı yani biraz daha. Birkaç derece kesin daha sıcak.
İyi misin?
Evet.
Bulabildin mi fırın mırın?
Çapa yordu beni ya birazcık.
Evet.
Gereksiz yere uzun attım. O zaman halatı çok uzun kaldı.
<laughs> Evet.
Suyun üstünde kalıyor halat. Şimdi bayağı bir geri aldım.
Yüzmeye başlıyor.
Yüzmüyor da hani çok sığ oluyor. Bir şey geçerse takılabilir. Şimdi de tam ideal oldu. Hem gözüküyor hem şey yani. Uygun.
Tam ideal.
Bak teknenin çıkışını çek.
Evet. O tarafa yanaşık.
Bak görüyor musunuz? Anca yani o. Değil mi? beş metre var yok Eda ya. İki tekne kafa kafaya denk gelse girip çıkamazsın ha.
Evet, salması.
Vallahi bak. Geziyor.
Bu kadar da övüngen bir koca duydunuz mu arkadaşlar?
Ya o adadan bu adaya götürüyorum. Hala da laf ediyor ya.
Övüngen.
O adadan bu Yunan adasına, bu Yunan adasından şu Yunan adasına gidiyor.
Ama bütün kış bunun için çalıştık. İşlerimizde, güçlerimizde.
Ayağımız hep değiyor ki.
Çalıştık ve bunu hak ettik. Tam boymuşsun Mert.
Evet, mendireye yaklaştıkça boy artıyor.
<laughs> Boy.
Yani mendirenin ne kadar derin olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Arkadaşlar iki metre civarı su var. iki metreden iki metreye düştü yani girip çıkarken.
Var yok. Çok dikkatli olun.
Yani ona göre tekneyle geliniz. Baştan söylemesi.
Doris yarım direk.
Güneş geçici mi acaba?
Evet. Yampir diyerek gelen bir tekne daha. Ay direkt nasıl sallanıyor? <laughs> Mert, Roni. Oraş çıktım oturuyorsun. Güzel mi orası? Ben şuradaki balıkçıları bir çekeceğim. Balıkçı dayılar ağları ayıklıyorlar. Küçük Doris'i görmek amacım ama katamaran Doris'i öyle bir kapatmış ki hiçbir şey gözükmüyor.
Yarın da burada otururuz.
Evet. Captain's Restaurant'da oturmuştuk. Tam şuradaydık çünkü. Şurası, şuraşçıktaydık. Öf, çöpler birikmiş. <laughs> Bagilere bak. Şu bagilerden kiralasana. Ha orada işte shower, laundry, ice cubes falan diyor.
Ben nerede? Ya o restoran kendi içinde yaptırıyor ya onları.
Bak rent a car'da. Ha ha. Şurada market var, eliniz. Buranın en meşhuru da şu Afrodit restoran. Afrodit'den yer ayırtalım mı? Şurada da kilisesi var ve zaten şurada pali bitiyor. Şu tepeye çıkar, çıkınca arkadan gidiliyor Mandraki'ye. Şu aradaki evi Mert bana almış arkadaşlar, sağ ol aşkım.
Bunun boyayıp sıvasını yaptın mı canavar.
Hemen başlıyoruz şeye yarın. <laughs> Yarın hemen başlıyorum mavi beyaza boyamaya.
Motorları da böyle getirip götürüyorlar. Motorlarımız.
Bak şurada yanlış park etmiş. Ay şurası çok güzel.
Hep şöyle plaj dikmiş.
Limanımız. Bu da kilisecik.
Şu an var ya,
Hı.
üç tekne, dört tekne, beş, altı, yedi, sekiz tekne daha alır liman. Ve bunlar sokamaz.
Mert Bey.
Evet.
Kalispera.
Kalispera
Tikanis.
Sardalya.
Trois Sardales.
Nefis. Çok lezzetli yapıyorlar.
Poliorea.